Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok tatlı bebek patiği tanıtımını sizlerle paylaşacağım. Ben pembe renk ördüm. Ön tarafına da şöyle bir fiyonk yaptım. Bilek kısmını da biraz daha uzun ördüm. İsterseniz şöyle katlayarak da kullanabilirsiniz. Patiğimizi kenara alalım. Şişim üç numara. İpim pembe orta kalınlıkta. Siz isterseniz başka renklerle de örebilirsiniz. kırk altı ilmekle ördüm bu teki. Şimdi öbür tekine başlayalım. iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. kırk altı ilmek örüp dönelim. kırk altı ilmeğimi tamamladım. Geldim, ilk ilmeğimizi örmüyoruz. İpimi şu tarafa alıyorum. Haroşa modelimize başlıyoruz. Şimdi hanımlar şu alt pat, taraf, patiğimizin alt tarafı haroşa kısmını örüyoruz. Sıra sonuna kadar örüyoruz. Hanımlar, haroşa modelimiz meydana çıktı. bir, iki, iki sıra ördüm. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beşinci de model koyacağız. İlk ilmeğimi örmüyorum.
beş sıra haroşamızı örüp modelimize başlayacağız. Evet hanımlar, beş sıra haroşamı ördüm. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi Selanik modelimiz şu kısmını yapmaya başlıyorum. Her zamanki gibi ilk ilmeğimi örmüyorum. Şu ilmeği ters örüyorum. İpimi şu tarafa alıyorum. Bir tanesini bir ilmeğe düz örüyorum. İpimi şu tarafa alıyorum. Tersi ters. Şu ipimi şu tarafa alıyorum. Bir ilmeğimi düz örüyorum. İpimi şu tarafa alıyorum. Tersi ters. İpimi şu tarafa alıyorum. Bir ilmeğimi düz örüyorum. İpimi şu tarafa alıyorum. İlmeği ters alıyorum. İpliğimi bu tarafa alıyorum. İlmeğimi düz örüyorum. Bir ters bir düz sıra sonuna kadar geliyoruz. Hızlı hızlı örüyoruz. Bir ters bir düz sıra sonuna kadar geldik arkadaşlar. Her zamanki gibi ilk ilmeğimi örmüyorum. Tersi tersten örüyorum. İpliğimi şu tarafa alıyorum. Şu kısmından değil alt kısmından örüyorum. İpimi şu tarafa aldım. Tersi tersten. İpimi şu tarafa alıyorum. Şu kısmından örmüyorum. Şu alt kısmından, şu alt kısmındaki delikten örüyorum. Tersi tersten. İpimi şu tarafa alıyorum. Şuradan örmüyorum. Şu alt kısmındaki delikten örüyorum. İpimi şu tarafa alıyorum. Tersi tersten. İpimi şu tarafa alıyorum. Düz ilmeğimi şuradan değil şu alt kısmındaki delikten örüyorum. Sıra sonuna kadar tersi tersten, düzü de şuradan değil şu şekilden öreceğiz. Evet hanımlar, Selanik modelimiz meydana çıktı. Şöyle sayalım. bir, iki, üçüncü sıradayım. Patiğimizin sayısına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzuncu sıraya gelene kadar örelim.
Evet hanımlar, Selanik modelimizi bitirdik, sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi her zamanki gibi şu ilk ilmeğimi örmüyorum. Hepsini sıra sonuna kadar haroşa örüyorum. Şu şişimi bitiriyorum. Bir daha bu başa geliyorum. Sonra kesmeye başlayacağız. Evet hanımlar, iki şiş haroşamı ördüm şu bilek kısmını. Şimdi ön taraftaki kesme işlemine başlayacağız. on üç ilmek örene kadar beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve tek on üç. on üç. Şimdi şu ikisini birden alıyorum. İki ilmeği birden alıyorum. Şu iki ilmeği birden alıyorum. Şu şişimin son on üç, bir, iki, üç, dört, beş, on, on üç ilmek kalana kadar ikişer ikişer keselim. Evet, şu iki ilmeği de birden aldım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet, sıra sonuna kadar ördüm. Şimdi bu şişimizin örmesi on altı ilmek bulana kadar öreceğiz.
Sayalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şurada üç ilmeğe, dört ilmeğimiz kaldı. Şöyle ikisini de örelim. Şöyle kesme işlemimiz bitti. Sıra sonuna kadar. Şimdi şu bilek kısmını kesme işlemi bitti. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sıra örene kadar örelim. Evet hanımlar, bilek kısmımızı da ördük. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi kesme işlemine başlayalım. Şöyle ikisini birden örüyorum. Şu ilmeğimi şu şişimin üzerine alıyorum, kesiyorum. Şu ilmeğimi şu şişimin üzerine alıyorum, kesiyorum. Şöyle çok sıkmadan sıra sonuna kadar keselim. Evet hanımlar, patiğimiz bitti. Şimdi dikiş bölümüne geçiyoruz. Şöyle büyük bir iğne ile dikelim. Şimdi şöyle iç kenarından şöyle yavaş yavaş dikelim, yumuşacık olur. Şöyle.
Şöyle iç kısmından şöyle dikiyoruz. Evet hanımlar, şu kısmına kadar diktik. Şimdi üç ilmek kadar kaldı. Şuradan şöyle alalım. Ucu sivri olmaması için şöyle alalım. Şöyle çekelim. Şöyle büzüşsün. Evet hanımlar, patiğimiz bitti. Çok şirin oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoma görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.